Değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz petrol ve doğalgaz boru hatları. iki bin on sekizde bu videoyu çektim. Yani yorumlara bakıyorum, o kadar çok kişi teşekkür etti, o kadar çok kişi dua etti ki. Çünkü o sene sınavda çıktı, ondan sonraki seneler de sınavda çıktı. Ben bu videoyu bir güncelleyeyim dedim. Üstünden dört sene geçmiş. Her sene bir soru geliyor arkadaşlar. Ve anlatacağım teknik o kadar işinize yarayacak ki. Bu konuyu e, not almadan dinleyeceksiniz. Sadece geriye yaslanın, dinlenin. Ben size bunun P D F'ini de vereceğim. Oradan da tekrar edersiniz. Zaten beni dinledikten sonra tekrar etme ihtiyacı da hissetmeyeceksiniz. Bundan eminim. Birkaç şifresi var. Bunu güzelce anlayın. Sizden başka hiçbir şey istemiyorum. Hatta ardından iki üç tane çıkmış soru çözeceğiz. Soruları gözü kapalı çözeceksiniz. Ve hemen bakın başlayalım. Petrol ve doğalgaz boru hatları. Arkadaşlarım, ülkemizde iki tane uluslararası petrol boru hattımız var. İki tane de yurt içinde boru hattımız var. Doğalgaz boru hatlarından da altı tane karşımıza çıkıyor. Bunlardan da dört tanesi önemli. Şu ikisi sadece Ticaret Bakanlığı bize bunlarla bir bağlantımız olduğunu bilin yeter gibi konuşuyor. Ama şunlar çok daha önemli tabii ki. Petrolde de arkadaşlar Ö S Y M dördünü de sordu. Dördü de seçeneklerde yer alıyordu. Öncülde verdi. Çıkmış sorular daha sonra göreceksiniz. Bakın petrolde sadece sizden şunu isteyeceğim. Adana'nın ilçelerini bilin yeter diyeceğim. Irak'tan bize gelen Irak-Türkiye petrol boru hattı Kerkük Yumurtalık olarak geçiyor. Ö S Y M bu şekilde soruyor. Irak Türkiye diye sormuyor. Kerkük Yumurtalık, Bakü Tiflis Ceyhan, Kırıkkale Ceyhan, Batman dört yol. Bakın ilçelere bakın. Yumurtalık, Ceyhan, Ceyhan dört yol. Hadi dört yol Hatay'ın ama o da Ceyhan'ın yanında yer alıyor. Yumurtalık, Ceyhan dört yolu gözümüz arayacak hemen. Bunlardan birini görürsek bu petrol boru hattı diyeceğiz ve soruyu bitireceğiz. O zaman arkadaşlar artık Adana'nın bizim için neyi meşhur? Petrolü meşhur değil mi? Adana deyince petrol diyeceğiz. Bakın Yumurtalık, Ceyhan, Ceyhan dört yol. Şurada Bakü Tiflis Ceyhan, Bakü Tiflis Erzurum yazıyor gördüğünüz gibi. En çok karıştırılan boru hatları bu ikisi zaten. Ama biz sonundan sadece şuraya bakarak yakalayacağız. Erzurum nasıl ayırt edeceğiz? Arkadaşlar doğalgaz sonuçta. Doğalgazın Ceyhan'da mı kullanılması mantıklı, Erzurum gibi soğuk bir yerde mi? Tabii ki Erzurum'da değil mi? Buradan yakalayacağız. Erzurum soğuk olduğu için diyeceğiz. Doğalgaz Erzurum'da diyeceğiz. Yani Ceyhan'da doğalgaz yok demiyorum. Ülkemizin her yanında var da bu şekilde kodlayın, şifreleyin. İnanın çok işinize yarayacak. Bundan önceki öğrencilerin hepsinin çok işine yaradı. Sizin de işinize yarayacaktır. Ve arkadaşlar hemen başlayalım petrol boru hatlarıyla. İki tane uluslararası var. Bunlar bakın Irak'ın Kerkük'ten başlayan ve bizim Ceyhan'da sonuçlanan. Yani buraya Ceyhan terminali yazmış ama Ö S Y M yumurtalık diye alıyor. Kerkük yumurtalık olarak bileceğiz biz. Ve bakın diğer uluslararası olan Bakü Tiflis Ceyhan'da nereden alıyoruz? Azerbaycan'ın Bakü ilinden alıyoruz. Gürcistan üstünden ülkemize geliyor. Gördüğünüz gibi bakın Bakü, Tiflis, Ceyhan. İki tane uluslararası var.
Diğerleri Batman dört yol, Ceyhan Kırıkkale. Değerli arkadaşlar, Ceyhan Kırıkkale, Yumurtalık Kırıkkale diyor. Bazen işte Kerkük Ceyhan diyor. Hani hiç önemli değil. Biz Ceyhan Ceyhan Yumurtalık olduğunu biliyoruz. Gözümüz neyi arıyor? Petrol boru hatlarında sonuna başına bakıyoruz. Ceyhan Yumurtalık var mı? Buna bakıyoruz. Eğer bunlardan biri varsa ne diyoruz? Bu yüzde bin petrol diyoruz değil mi? Petrol deyip geçiyoruz. Batman dört yolda zaten Batman'dan da biliyorsunuz petrol çıkıyor Batman'da. Ya Batman'dan ya dört yoldan yakalarsınız diye umut ediyorum. Bunlar zaten doğal gaz boru hatlarında böyle isimlendirme yok. O yüzden ben böyle rahatça konuşuyorum sizlere. Bunları bir de detaylıca görelim. Bakın Irak Kerkük'ten başlıyor. Kerkük Yumurtalık, Adana Ceyhan'da bitiyor. Kerkük Yumurtalık boru hattımız. Bakü Tiflis Ceyhan, bakın Bakü'den, Azerbaycan'ın Bakü'sünden petrol çıkıyor. Gürcistan Tiflis üzerinden Erzurum ve ülkemize geliyor. Bu nedir? Bakü Tiflis Ceyhan boru hattı diyoruz. Arkadaşlar petrol boru hatları böyle iki tane de yurt içinde vardı. Neydi onlar? Ceyhan'dan Kırıkkale'ye, bir de Batman'dan dört yola şöyle vardı değil mi? İki tane yurt içinde, iki tane yurt dışında, dört tane petrol boru hattımız bu kadar. Şimdi doğalgaza geçtiğimizde doğalgazda arkadaşlar altı tane var. Ben şu son ikisini size sadece olduğunu bilin yeter diyeceğim. Bakın İran'dan Doğu hattı diye geliyor, Erzurum'da birleşiyor. Türkiye ile Yunanistan arasında da bir doğalgaz boru hattı varmış. Bakanlık bize e, bu ayrı bir boru hattı olduğunu söylüyor. Biz zaten Yunanistan'a Türk akımından, Mavi akımdan, Bakü Tiflis Erzurum'dan, TANAP'tan doğalgaz boru hattımız zaten vardı. Hani Türkiye ile Yunanistan arasında zaten olduğunu biliyorduk. Hemen gelin şunları tek tek inceleyelim. TANAP nedir? ÖSYM'nin iki defa sorduğu, uzunluğu bin sekiz yüz elli kilometre olan, on dokuz kilometre Çanakkale Boğazı'ndan geçişi olan projedir arkadaşlar. Bu projede bakın Bakü'den, Azerbaycan'ın Şahdeniz iki bölgesinden çıkar. Bakü üstünden Gürcistan, Gürcistan Ardahan, Erzurum, Erzurum'dan sonra Ankara, Edirne, Edirne oradan Yunanistan, İtalya'ya kadar gider. Projenin uzunluğu bin sekiz yüz elli kilometre. ÖSYM sorununda başlangıcını veriyor. Mutlaka vermek zorunda ya da bitişini de vermek zorunda. Ee, Azerbaycan'ın Bakü Şahdeniz Şahdeniz iki bölgesinden, bunu not alın, Şahdeniz iki bölgesinden çıkıyor. Gürcistan, Ardahan, Erzurum, Yunanistan üstünden İtalya'ya kadar gidiyor. bin sekiz yüz elli kilometre uzunluğu. Ülkemizden geçişini daha iyi görün diye bir de şunu aldım. Bakın Şahdeniz iki bölgesinden çıkıyor. Ardahan, Kars, Erzurum, Bayburt, Erzincan, Gümüşhane, Giresun, Sivas, Yozgat, Kırşehir. Yani eğer olur da hadi ÖSYM detay sorayım dedi. Hangi illerden geçiyor TANAP dedi. Sorabilir mi? Sorabilir. Biz ne yapacağız? Türkiye haritasını çizeceğiz. Bakın şöyle. Diyeceğiz ki bu Ardahan Erzurum'dan geliyordu. Yatay bir şekilde Çanakkale'den çıkıyor. Yani şöyle bir çizgi atacağız şuraya. Ülke.
Ülkenin ortasına tam şöyle bir yay gibi bir şey atacağız. Buraya denk gelen illeri yazacağız. Ve bu soruyu da yaparsınız diye düşünüyorum. Yani gidip Sinop'tan, Adana'dan, işte Batman dediğinde, Muğla dediğinde buradan geçmiyor diyebiliriz diye düşünüyorum. Türk akımına geçtiğimizde arkadaşlar Rusya ile iki tane doğalgaz boru hattı projemiz var. Bunlar Türk akımı ve mavi akım. Türk akımı Rusya'dan başlıyor. Karadeniz'in bakın altına borular döşendi. Buradan geliyor. Bakın şuradan ülkemize giriyor. iki yüz on bir kilometre ülkemizde duruyor ve oradan Yunanistan'dan çıkıyor. iki yüz on bir kilometre. Bakın çok az duruyor ülkemizde. Zaten bize de yalakalık olsun diye bakın Türk akımı ismini vermişler. Çünkü biz olmazsak bu Avrupa'ya gidemez değil mi? En kestirme yol biz olduğumuz için mecburen bizim üstümüzden geçiyor. Türk akımı böyle. Mavi akımda bakın gene Rusya'dan çıkıyor, Samsun'dan geliyor. Bakın Samsun'u verir size. Mavi akımla Türk akımı buradan ayırt edersiniz. Mavi akımda Samsun'dan geliyor ülkemize ve buradan Bulgaristan'a, oradan Avrupa'ya gidiyor. Peki bizim şifremiz ne olacak? Bizim şifremiz Mavi Türk olacak. Maviyi nereden hatırlayacağız? Bakın Samsun'dan geldiğini mavi akım arkadaşlar, Karadeniz'in o mavi denizi, Karadeniz'in o yaylasındaki mavi gökyüzü. Buradan maviyi yakalayacağız. Ve e, hep söylüyoruz Karadeniz en temiz deniz, en güzel mavinin tonlarının gözüktüğü deniz diyoruz. Mavi Türk'ü buradan yakalayacağız biz. Ve ondan sonra bakın mavi akım Samsun'dan geliyor Avrupa'ya. Türk akımda bakın ülkemize şuradan Ormanlı'dan giriyor ve oradan e, Yunanistan'dan çıkıyor. Türk akımda bakın ülkemizde sadece iki yüz on bir kilometre duruyor. Bir diğer boru hattı Bakü-Tiflis-Erzurum Azerbaycan boru hattı. Değerli arkadaşlar bu da TANAP'la aynı yerden alıyor. Güzergahı da aynı ama bakın bu Avrupa'ya buradan Bulgaristan üstünden gidiyor. Biz bunun doğalgaz olduğunu nereden anlıyorduk? Bakın Bakü-Tiflis, Ceyhan dese petroldü. Erzurum dediği için biz diyoruz Erzurum donuyor. Doğalgaza çok ihtiyacı var. Kesin bu Erzurum diyorsa kesin doğalgazdır diyoruz değil mi? Soğuk olduğu için buradan yakalıyorduk. Şimdi arkadaşlar boru hatları bitti. İki tane de ne demiştim? Ee, Yunanistan'la Türkiye arasında olduğunu bilin. Bir de İran'dan aldığımızı bilin doğalgaz, tamam mı? Yani Ö S Y M bir gün şunu da sorabilir. Bakın güzel bir soru olur. Aşağıdaki ülkelerden hangisinden doğalgaz almıyoruz diye bir soru sorabilir. Burada Irak'a verilse yanlış seçenek olur değil mi? Biz İran'dan alıyoruz, Azerbaycan'dan alıyoruz, Rusya'dan alıyoruz. Bunları unutmayın. Bakın genel bir tekrar yapalım. Dört tane e, petrol boru hattımız vardı. Bunlar bakın şu mor olan Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı. Ceyhan'a geliyordu. Irak-Türkiye arasında bir petrol boru hattı vardı. Bu neydi? Kerkük Yumurtalık'tı değil mi? İki tane il içinde vardı. Ceyhan Kırıkkale ve Batman dört yoldu değil mi? Dört tanesi böyleydi. Azerbaycan'ın Bakü'den ne çıkıyordu? Doğalgaz çıkıyordu. Doğalgaz geliyordu. Bakın şöyle Avrupa'ya gidiyordu. İtalya'da bitiyordu. Buna TANAP diyorduk değil mi? Diğeri de Bakü-Tiflis Erzurum. Bu da aynı şekilde aynı rotayı izliyordu. Bu da buradan Bulgaristan'a doğru gidiyordu. Bu da neydi? Bakü-Tiflis Erzurum doğalgaz boru hattıydı.
Değerli arkadaşlar, buradan sorarsa TANAP sorar. Bakü Tiflis Erzurum'u soracağını zannetmiyorum. Yani o riski almaz diye düşünüyorum. Onu sorarsa hatalı soru sorarlar diye düşünüyorum. Zaten bundan önce de TANAP sordular. Benim beklentim mavi akım, Türk akımından soru bekliyorum. Ama gene TANAP'tan bir daha sorabilirler. Neden sormasınlar? Ve arkadaşlar ne diyorduk? Karadeniz'de mavi Türk diyorduk değil mi? Karadeniz mavisiyle güzeldi. En temiz denizdi. Mavi akım neredeydi? Samsun'dan geliyordu. Türk akımı da neredeydi? Bakın şuradan Kıyıköy, Kırklareli'nden geliyordu. Oradan Avrupa'ya çıkıyordu. Değerli arkadaşlar, son kez tekrar edelim. Son soru çözüme geçelim. Petrol deyince gözümüz neyi arıyordu? Yumurtalık, Ceyhan, Dört Yol, Batman. Bunlara bakıyorduk. Bunlar varsa petrol deyip geçiyorduk. Doğalgaza geçtiğimizde de TANAP, Türk akım, Mavi akım, Bakü, Tiflis, Erzurum, Türkiye, Yunanistan ve Türkiye, İran arasında da doğalgaz boru hattı olduğunu biliyorduk. Şimdi çıkmış sorular arkadaşlar bunlar. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'deki ham petrol nakil hatlarından biri değildir? Bakın seçeneklere bakıyorum. Bakın kaç saniyede çözeceğiz, hep beraber bakalım. Kerkük Yumurtalık dedi. Yumurtalığı gördüm eledim. Ceyhan diyor. Ceyhan'ı gördüm eledim. Batman dört yol diyor, eledim. Ceyhan diyor. Kırıkkale diyor, eledim. Bakü Tiflis Erzurum diyor. Erzurum'un zaten ben ne diyordum? Soğuk diyordum. Buradan çıksa çıksa doğalgaz gelir diyordum. Doğru cevap D seçeneği diyordum. Yan tarafta verilen boru hatlarının hangilerinde petrol taşımacılığı yapılmaktadır diye sormuş. Bakın saniyenizi alacak artık bu sorular. Bakü Tiflis Ceyhan, Ceyhan'da var. Yumurtalığı gördüm aldım. Yumurtalık Kırıkkale diyor. bir üç beşi aldım. Mavi akımı bilmiyorum. Hadi İran Türkiye'de bilmiyorum. Ama ben şu üçünün petrol boru hattı olduğunu biliyorum ve bir üç beş diyorum. bir üç evet bir üç beş, şıklarda bir yanlışlık olmuş herhalde. Şu bir üç beş olacak. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Ha en sonunda şöyle sormuşlar arkadaşlar. Yukarıdaki Türkiye haritasında gösterilen çizgiler aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir diye sormuşlar. Hani burada yazılar yazmıyor. Sadece çizgiler var. O soruyu e, direkt alıp buraya koyamadım. Bizim haritadakini soru yaptım. Sadece şunları olmadığını düşünün şu yazıların. Soru bu şekilde. Bu çizgiler var. Bu çizgiler neyi ifade ediyor diyor. Cevabı yorumlara bekliyorum. Zaten gözü kapalı şıkları koyma ihtiyacı da duymadım. Hani gözü kapalı direkt kelimeyi söylersiniz diye. Yorumlara cevabınızı bekliyorum. Değerli arkadaşlar, konuyu hallettiyseniz, aklınıza tam oturduysa ne mutlu bana. Videoyu beğenerek paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Sorunun cevabını yorum olarak bekliyorum. Soru ve görüşleriniz için de yorum yapabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.